Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Ve hiye fardu kifayetin. Cenaze namazı farz-ı kifayedir. Yani birileri kıldığı zaman diğerlerinin ve üzerinden o vebal kalkar. Yoksa hiç kimse kılmazsa, cenaze ortada kalsa orası hepsi o vebala girer. Ve salatul cenazeti, cenaze namazı arba'u tekbiratin, dört tekbirden oluşur. Ayakta kılınır. Rükû secdesi yoktur. Dört tekbirden sonra da selam verilir, bitirilir. Ve feyükebbirun, önce tekbir getirilir iftitahi, iftitah tekbiri. Ve yekulu, birinci tekbirden, iftitah tekbirinden, birinci tekbirden sonra der ki, bu duayı okur. Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebareke esmuk ve teala cedduk ve celle senâuk ve la ilahe gayruk. Birinci, e, ihram, birinci tekbirden sonra bu dua okunur. Şafii'de neydi? Şafii'de birinci tekbirde Fatiha okunurdu. Sümme yükebbir uhra, sonra ikinci tekbir getirilir. Ve yusalli alen nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme salatu selam getirilir. Şafii'de de öyleydi. Sümme sonra yükebbiru uhra, üçüncü sefer tekbir getirilir. Ve yed'u lil meyyiti ve cemi'il muslimin, ölüye ve tüm Müslümanlara üçüncü tekbirde dua edilir. Dua da budur. Allahümme gfir li hayyina ve meyyitina ve şahidina ve gaibina ve sagirina ve kebirina ve zekerina ve unsana. Allahümme men ahyeytu minna fe ahyi alel İslam ve men teveffeytuhu minna feteveffe alel iman. Bir rivayette de Allahümme en kâne muhsinen fezid fi ihsanih ve en kâne musiyen fetecavaz an seyyiatih. Allahümme la tahrimna ecrehu ve la teftinna ba'dehu. Bu dua da o diğer duadan ne oldu? Farklı oldu Şafii'nin duasından. Allahümme gfir li hayyina, ya Rabbi bizim hayyimize, hayatta olanlarımıza ve meyyitine, ölmüşlerimize İğfir, onları bağışla, merhamet et. Ve şahidine ve gaibine, şahit olan, şu an yanımızda hazır olan, gaib yanımızda hazır olmayan, onlara da rahmetinle muamele et. Ve sagirine ve kebirine, küçüğümüz ve kebirine, büyüğümüz. Ve zekerine ve unsane, erkeğimiz, kadınımız. Allahümme ya Rabbi men ahyeytuhu minne, kime hayat verirsen fe ahyi el İslam, onun hayatını İslam üzerine daim eyle. Ve men teveffeytuhu minne, her kimini de bizden vefat ettirirsen feteveffu al iman, onu iman üzerine vefat ettir.
Allahümme in kâne muhsinen, ya Rabbi eğer muhsinse, iyiyse fezid fi ihsanihi, iyiliklerini arttır. Ve in kâne musiyen, eğer kötüyse fetecavaz an seyyiatihi, onun kötülüklerinden onları bağışla, onları azaplandırma. Allahümme la tahrimna ecrehu, ya Rabbi bu ölünün ecrinden bizi mahrum eyleme. Ve la teftinne ba'duhu, ondan sonra da bizi fitneye sürükleme. Sümme yükebbiru rabi'a, sonra dördüncü tekbir getirilir. Sümme yusellimu teslimeteyn, dördüncü tekbirden sonra da e, iki selam, bir sağa bir sola selam verilir. Ve leyse ba'de tekbireti rabi'ati, dördüncü tekbirden sonra yoktur. Kable selami, selam vermeden önce ne yoktur? Duaun, dua yoktur. Yani Allahu Ekber der. Ondan sonra bir şey söylemeden sağa sola selam verir. Demek ki, demek ki birinci tekbirde Subhaneke duası okunur. İkinci tekbirde Salli duası okunur. Üçüncü tekbirde dua eder. Bilenler bilmeyenler Fatiha okuyabilir dua niyetine. Dördüncü tekbirde de bir şey söylemez, sağa sola selam verir. Bazıları demişler ki dördüncü tekbirde Rabbena atine okunur. Rabbena atine fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar. Bazıları demişler ki bu dua da okunabilir. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hadeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Bazıları demişler Allahümme la tahrimna ecrehu ve la teftinna ba'dehu ve fir lena ve lehu. Ki Şafii de İmam Şafii mezhebine göre bu Allahümme la tahrimna ecrehu duası okunur. Ama normalde dördüncü tekbirden sonra e, selam verilir ve herhangi bir dua yapılmaz. Ve la yerfa'u yedeyhi illa fi't tekbiratul ula. Bir de Allahu Ekber derken, her Allahu Ekber derken Şafii mezhebindekiler ellerini kaldırırlar. Ellerini işte kulak hizasına, göğüs hizasına kaldırırlar. Onu tekrar bağlarlar. Hanefi mezhebinde sadece birinci tekbirde iftitah tekbiri kaldırılır. Ondan sonra diyelim ki Subhaneke duası okundu. Allahu Ekber dediği zaman hiç el kaldırılmaz. İki, üçüncü tekbirde de öyle. Dördüncü tekbirde de öyle. Ee, bu da Hanefi ile Şafii'nin arasındaki fark oldu. Şafii mezhebinde her dört tekbirde eller kaldırılır, tekrar bağlanır. Hanefi mezhebinde ise sadece birinci tekbirde kaldırılır, geri kalan üç tekbirde ise kaldırılmaz.
Babu gaslil meyyiti. Bu konu ölünün yıkaması, gasli, onunla ilgili. Ve huve, bu ölüyü yıkamak da o da farz-ı kifayetin, o da farz-ı kifayedir. Yani nasıl ki cenaze namazını birisi kılması gerekiyorsa o efendim onu yıkaması da o da farz, ayrı bir farz-ı kifayedir. Ve yugasselu, ölü yıkanır bila madmatin ve istinşakin, ağza ve burnuna su vermeden. Yani normalde hani biz kendimiz Hanefi mezhebine göre diyelim ki gusül aldığı zaman ağza burnuna su vermek nedir? Hanefi mezhebinde vaciptir. O vacipliği de neyden kaynaklanıyor? Hanefi mezhebine göre ağız ile burun içi vücudun dışından sayılır. Nasıl ki gusül esnasında ellerimizi, ayaklarımızı yıkamamız gerekiyorsa ağız ve burun o da dışta olduğu için onları yıkamamız gerekiyor. Şafii mezhebine göre ise yok. Onu Şafii mezhebi onu kalp, mide gibi almış. Nasıl gusül esnasında kalbimizi, midemizi yıkamamız gerekmiyorsa efendim burada da gerekmiyor. Ama Şafii mezhebinde sünnettendir. Yani ağza, burnuna su vermek sünnettendir. Hanefi mezhebinde ise vaciptir. Ama tabi cenazeye yapılmaz. Ve yuhassalu, yıkanır cenaze bile madmada, ağza su verilmeden ve istinşakin, bir de burnuna su verilmeden. Ve la kalmi zufurin, bir de tırnakları kesilmez. Ölünün tırnakları, hani yıkamadan önce ölünün tırnaklarını keserim. Yok. Ve la tasrihi şa'rin, saçları da taranmaz. Demek ki o şekilde yıkanır. Ağza, burnuna su vermeden, tırnakları ve saçı herhangi bir müdahale yapılmadan. Ve yuc'alu el-hanutu ala ra'sihi ve lihyetihi. Ra'sihi başına ve lihyetihi sakallarına ne yapılır? Sürülür. Ne sürülür? El-hanut. Hanut nedir? Bir misk. Birkaç güzel kokudan meydana gelmiş. Birkaç kokunun birleşmesiyle o, o olan o iç, o ne deniyor? Hanut deniyor. O hanutu ne yapılıyor? Yıkandıktan sonra onun başı ve sakalına efendim vurulur. Güzel kokusun diye. Bir de vel kafur, o da ayrı bir o da ayrı bir e, maddedir. O da nereye vurulur? Ala mesacidihi. Secde eden yedi yer. Alın, iki el, iki diz, bir de iki ayak. O yedi yere ne sürülür? Kafur. O da diğer bir maddedir.
Ve şehidu şehit, Allah yolunda şehit olan, yusalli aleyhi cenaze namazı kılınır ama bile gaslin yıkanmadan. Şafii mezhebinde nasıldı? Ne yıkanırdı ne namazı kılınırdı. Ama Hanefi mezhebinde ise yıkanır, e, yıkanmaz ama namazı kılınır. وَمَنْ her kim ki istehelle ses çıkardı ba'del viladeti doğduktan sonra ve sonra vefat etti. Yani düşük ama canlı. Ba'del vilade doğduktan sonra istehelle bir ses, bir hayat emmaresi oluştu. Ne yapacağız bu ölmüş olan çocuğa? Summiye ona ad verilir. Ve gussile sonra yıkanır. Ve kuffine kefenlenir. Ve sulli aleyhi üzerine cenaze namazı kılınır. Yani büyüğe yaptığımız muamelenin aynısını okçuya da yapıyoruz. Kimdir bu? Doğduktan sonra hayat emmaresi oluşmuş, ağlamış, çağırmış, teprenmiş. Ve in lem yestehille eğer hayat emmaresi gözükmüyorsa ne yapılır? Summiye isim verilir. Gussile yıkanır. Ve udrice fi hirkatin bir bez parçasının içine konulur. Defnedilir. Ve lem yusalle aleyhi üzerine namaz kılınmaz. Demek ki hayat emmaresi ile olup olmama arasında ne fark oldu? Namaz. Her ikisi de isimlendirildi, yıkandı. Belki o diğeri tam bir kefen, bu ise normal sanki bir bez parçası. Ee, ama hayat emmaresi olanda namaz oldu, olmayanda ise namaz kılınmaz. Cezakumullah hayırın kesin.